Herkese günaydın. Hayırlı günler. Arkadaşlar, herkesin günü aydın geçer inşallah. Güzel geçer. Biz bugün kahvaltımızı yaptık ama daha erken saat 12. Şöyle aman patlama. Ben işe gideceğim için eşime şöyle balık pişiriyorum. Sonra şöyle salatamı yaptım. Her yer her yerde bu arada. Balığı da pişirdim mi bir kokusu hemen çıkmıyor evden ya. Hemen evde yapmayı şimdi balık. Ben de hazırlayıp işe gideceğim arkadaşlar. Şöyle salatamı da yaptım ben. Bayağı çok olmuş ama salata olsun. Yenilir herhalde. Yenmese de soğan doğramadım içine. Kokmaz. Akşam hazırdır. Şöyle son balıklarımı da Oy koluma kalıyor ha. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Biz de depremzede kardeşlerimize yemek veriyoruz daha. Ben herhalde artık 15 ve 20'si ayrılacağım. Otel açılıyor, otele gideceğim arkadaşlar. <clears throat> Durmam geldi benim ya. Tripoda takmadım telefonu. Apar topar çekmek de sonradan geldi aklıma ha. Bugün video atmadım. Şöyle salatamız hazır. Balıklarımız da hazır arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle.